İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. T G R T F M radyomuzda bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı sevinçliyim. Bugünkü sohbetimizde, programımızda malum ilim, esasında ilimin adamı nasıl yetişir? Yetişen ilimin adamı, adamı neler yapar? Yani bir ilim adamı niye yetişir? Sebep ne? Bir tıp adamı yetişir ki insanların dertlerine, hastalıklarına şifa dağıtabilsin, Allah-u Teala'nın yaratacağı şifayı. Peki ilim adamları ne yapar? O ilim dalında, hangi ilim dalında ilerlediyse insanlara, Allah-u Teala'nın kullarına nasıl faydalı olacağı hususunda yetişmeli. Nasıl para kazanacağım? Nasıl zengin olacağım? Gör bak ben neler neler alacağım. Yatlar, katlar, yazlıklar, kışlıklar, sonbaharlıklar, ilkbaharlıklar. Geçin efendim, geçin. Bu dünya kimseye baki değildir. Gelen geçmiş. Peki kalan olmuş mu? Evet, olmuş. Nasıl kalırmış ya? Ha. Kalmak demek illa fiziken o kimsenin eti, kemiği, bedeni, kaşı, gözü, kulağı kalması değil. Onun isminin anılmasıdır. Hiçbir insan yoktur ki ben kötülükle anılayım diye kendine bir hedef koysun. Hep iyilikle anılayım diye hedef koyar aklı başında olan insan. Fakat bugünün insan yetiştirmesi dünyada, yani yeryüzündeki bugünkü bütün eğitim sistemlerinde bir insan yetiştirmeye çalışıyorlarsa, insan yetiştirmeye çalışmıyorlar.
İnsanı nasıl şöhrete ulaştırırız? Nasıl herkesin adını andığı kimse olabilir? E o da iyi canım. İyi de hedefi neresi? Hedefi eğer ben şu yanardağın kraterinin içine ne kadar yaklaşabilirim min ilmini yapıyorsa çok dikkat etmesi lazım. Bir yılan ısırığının insana zehri ne zaman da böyle tesir ediyorsa bunu çok dikkatle tatbik etmesi lazım. Yoksa volkan buhar eder adamı, bırakın yakmayı, eritmeyi, buhar buhar, zerreleri kaybolur gider. Şimdiki gençliğin büyük bir kısmı da maalesef ben insanlara çok faydalı şeyler yapma aşkındayım. Oh, bunu buldum ya, çok şükür ya Rabbi sana. Ne güzel oldu, kim bilir ne kullarım bundan sıkıntıdaydı diye sevinecek insanı pek yetiştiremiyoruz. Bir tane Nobel elması sallıyorlar böyle. Hadi bakalım dağıtıyoruz, yok mu bu elmadan alan? Allah Allah, bu nerede yetişmiş bir Nobel elması falan bakıyorsun. İpi takip ediyorsun, elmanın asıl olduğu ipi. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Aa, insanları ne kadar topluca öldürebilirim diye infilak maddelerini nasıl daha tesirli yapabilirim diye uğraşan bir ekibe rastlıyorsun. Bu ekip öyle paralar kazanıyor, öyle paralar kazanıyor ama kötülükten kazanıyor. Kumar gibi, daha başka bozuk işler gibi, insanları çeşitli maddelerle zehirleme gibi işlerle uğraşarak, yani daha çok insanı zehirleyerek, daha çok o maddeyi üreterek para kazanıyor. E toplum bir gün uyanır da ya hop ne oluyor ya? Siz amma da yani insan soyunu kurutacak şeylerle uğraşıyorsunuz. Ne kötü topluluksunuz falan demesinler diye güzel bir iple böyle kırmızı çok olan bir elma sallıyorlar. Nobel ödülü.
Ne yapmış? İnfilak edecek bir şeyi bulmuş. Trinitrotoluen. E şimdi bakın, dünyada akan kanların, haksız yere de akan kanların, haklı yere akıyor, o kadar az ki yok denecek kadar. Yani haklı haksız ne demek? Allah'ın emirlerine uygun veya uygun olmamak demek. Allah Teala kullarıma hizmet edene ben dünyayı hizmetçi ederim buyuruyor. Arkadaş, sen bir tane hizmetçi tutmak için acaba T L mi konuşsam, döviz mi konuşsam ücretini diye hala böyle düşünürken Allah Teala bütün hizmetçileri T L, döviz, o, bu onlara bakmadan senin emrine veriyor. Niye? Bu kulum bir aciz kulum olduğu halde benim kullarıma hizmet etmek istiyor. Ben de diğer kullarımı buna hizmetçi ederim diyor. Buna bakmıyoruz biz. Allah'ın kullarına ne kadar kötülük yapabiliriz? Ne kadar imha edebiliriz? Fuzuli yere milyonlar ölüyor. Fuzuli yere göz göre göre bu insanlar en ufak bir hadiseyi böyle o kadar detaylı araştırabilecek duruma geldiler ki oho! Neredeyse e, atomu avcuda gezdirecek adam. Ama gel gör ki merhamet yok. İşte ilim adamı yetiştirmek çok faydalı bir şey. Ama bu Allah-u Teala'nın kullarını rahat ettirmek için olmalı. Kim efendim? Müslümanlar mı? Allah-u Teala'nın bütün yarattıklarına iyilik etmek bizim vazifemiz. Bir gayrimüslimi, bir Müslüman, sen kafirsin, sen Allah'a inanmıyorsun diye öldüremez. Şimdi zaten öyle bir ayrımın peşinde koşan yok da bunu dünya için vazgeçmişler bundan. Yoksa inancının peşinden giderek falan filan değil. Allah kimseyi öldürmeyin dedi, buyurdu diye değil. Ne yapıyorlar? Ben nasıl fenomen olabilirim?
Arkadaş, fenomenin neticesinde ne var? Cennet mi var? Hangi semavi din fenomen olmanın neticesi cennettir buyuruyor? Yok. Musevilikte de yok. Hristiyanlıkta, İsevilikte de yok. Ama Allah'ın emirlerine ne kadar uyarsanız o kadar güzel neticeler hasıl olur diyen üç semavi din var. Bunların biri gelmiş, Allah-u Teala onu nesh buyurmuş. Hristiyanlık gelmiş, onu da nesh buyurmuş. İslamiyet gelmiş. Bu üçü de kendi emrettikleri olduğu için bunlara ehli kitap deniyor. Ehli kitabı herhangi bir ölüm sebebi olmaksızın ehli kitap olduğu için öldürmek cinayettir. Ama git sor papaya, o Allah'ın bir büyük krallığı var. Ötekilerin hepsi küçük krallıkların adamları, vatandaşları. Allah'ın krallığının, Allah Allah, nereden çıktı krallık ya? Niye Allah Teala'ya bir papa yaratan demiyor da Allah'ın krallığı diyor? O küçük krallıklarda kim varsa çoluk çocuk, otunu da çöpünü de yakın, külünü de savurun. Böyle bir semavi din yok. Konfüçyüs'te de yok. Başkasında da yok. Budistler de nihayet bir yere geliyor, boyun büküyor. Yani mabut dediği bir şeye boyun büküyor. Elbette ki yolları yanlış. Ama insanlara zulmetmek için bir inanç şeyi getirip de Arakan Müslümanlarını bataklıklarda boğmak, eğer Budistlik bunu emrediyorsa o Budistlik insanlık düşmanıdır. Evet, onlara mani olmak lazım. Nerede görülürse öldürülsün değil. Mani olmak lazım. Onların zulmündeki insanlara yardımcı olmak lazım. Peki bunları kim söyleyecek? İlim adamı söyleyecek. Kim yapacak? İdarede bulunan devlet sorumluları yapacak. İcraat onlarda ama Şey, ilim adamlarında yani bu hakikaten bu adamlar böyle düşman mı hususunu iyi ilim adamı yetiştirdinizse senin krallığına, padişahlığına, cumhurbaşkanlığına, başbakanlığına bakmaz. Allah'ın buyurduğuna göre evet bu kimseler insana zarar veriyor der. Şimdi ya acaba bir fetva alsak falan, ya sus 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 arkadaş ya fetva. Ne alıyorsunuz peki fetva almıyorsunuz? Bir yerde karar alıyorsunuz. Öldürelim mi? Öldürelim. Hadi buyurun efendim. Öldürün. Ne oldu? Rusya meselesi ne hale dönüştü? Allah Teala şerlerinden korusun. Onun için bütün eğitim işleriyle uğraşanlar, hatta hatta dünya yüzündeki bütün devlet hizmetinde bulunan insanların boynuna borçtur ki iyi ilim adamları yetiştirmek şart. Hedefi iyi ilim adamı, insanlık için faydalı ilim adamı yetiştirmek olmayan devlet, hükümet ne olursa olsun görevinde olanlar, başında olanlar ziyandadırlar. Onun için Osmanlı ilim adamlarına çok hürmet etti. Padişahlar icraatta ilim adamlarına sormadan hareket etmediler. Etmeye kalkana da ilim adamı önüne geçti. Ya arkadaş, ben nasıl padişahım ya? Ya filan molla geldi benim önümü kesti, yapamazsın bunu dedi. E o ilim adamıysa der. Ama aman ya benim maaşım var, rahat bir emeklilik süreceğim. Padişah da paracıkları gönderiyor deyip, efendim çok iyi, çok iyi, çok iyi, isabet buyurdunuz efendim. Bir tek isabet buyuran Allah-u Teala'nın emirleridir. Başkası yok. Ona uyan, ha o zaman isabet buyurur. Allah-u Teala'nın emrinde kim hatırlatacak? Bu ilmi tahsil eden. E canım ben de e, ettiyse ilmi olur tabii. Ya illa o ilmi tabii ya. Şimdi eskiden ilkokul mezunu olmayanı milletvekili yapmazlardı. Şimdi ilkokulu yetmiyor. Niye değiştiniz arkadaş ya?
Okulun derecesi mi düştü? Yoksa siz memleketi idare edecekler biraz daha yüksek diplomalı mı olsun diyorsun? Canım yüksek diploma olsun. Neyi yüksek? Neyi yüksek? Adamın ilmi kariyeri dünyalık olarak çok yüksekti ama gel gör ki işlediği şeye bakıyorsun. Her şey tepe taklak olsun istiyor. Her şey. Böyle ilim adam olur mu? Nefsi arzularını gerçekleştirebilmek için, dünyalık hedeflerine ulaşabilmek için ilmi kendine yardımcı seçiyor, müşavir seçiyor ve sen eğer bir yerde müşavir bulunduruyorsan, müşavir bir şey söyledi, ya öyle mi? Bir bakalım der, bir müşavire daha sorarsın. Yoksa git ya. Ha tabii o zaman müşavir bulundurma arkadaş. Dediğim dedik, çaldığım düdük. Olur. Sen davul da çalsan ne çalıyorsun? Düdük çalıyorum. Tamam aferin bak. İşte böyle olacak. Denmemeli. Bugünkü sohbetimizde nasip olursa sizlere Aşki veya Üsküdarlı mahlasıyla, efendim adıyla Osmanlı tarihinde gelmiş, yaşamış, Kanuni devrindeki bir şairi anlatmaya çalışacağım. E şair ilim adamı tabii. Önceki sohbetlerimde de arz ettiğim gibi şairler de ilim adamı olmazsa yazdıkları şeylerle insanlara onları iyi yola sevk edecek şeyler yazamaz, söyleyemez. Şimdi aşık diyorlar aşığa da, aşık, aşık. Aşık atışması. Ne yapıyor? Karşısındakinin sözüne öyle bir cevap veriyor ki eh, ötekinin sazı bile teli kopuyor. Bırak ya. Bu karşılıklı yumruklaşmadan ne farkı var ya? Ama işte çok zeki, iyi de zeka keskin bir bıçaktır. Evet, kullanmasını bilen için işi çabuklaştırır keskin bıçak. Ama bilmeyen için ya kendini keser ya karşıdakini keser.
Zekadan önce Allah-u Teala'dan akıl ihsanını niyaz edelim. Çünkü akıl, şimdi nasıl böyle bıçakla çok uğraşanlara bilhassa kurban zamanı çok oluyor ya, çelik telli eldivenler tavsiye ediyorlar veya kasaplarda işte karkas eti ayırıp da piyasaya sunacak insanlar öyle bir eldiven tutuyorlar ki bıçak kazara kaçsa bile zincirde kalır, elimi kesmez diye. Sen o zinciri koymazsan, akıl terazisine vurmazsan boş ver o zekayı. O zeka evet çok ulaşılamaz bir mücevher ama onun ışıltısı insanı aydınlatmıyor, öldürüyor. Radyoaktif şua gibi. Ondan sonra ya ben kaç radyasyon aldım ya, dişimin eti döküldü, şunun şöyle oldu, bunun böyle. Tabii ya. Şu anda radyasyon kol geziyor kıymetli dinleyenlerim. Manevi radyasyon kol geziyor. Ah ben kimsede olmayan bir şey yapayım, dünyanın en kötü işi olsun. En serserice davranışı olsun. Allah Allah, hayat bu kadar ucuz mu ya? Osmanlı edebiyat tarihinde veya ilim tarihinde Aşki mahlaş, mahlası kullanan on kadar şair adı geçer. Ama bunlardan Fatih Sultan Mehmet Han devrindeki Aşki'yi, bir de Kanuni Sultan Süleyman Han devrindeki Üsküdarlı Aşki öne çıkmışlar biraz daha. Ne kadar köfte o kadar ekmek veya ne kadar ekmek o kadar köfte. Şimdi bunlar niye öne çıkmışlar? E, ilim deryasında ne kadar derine dalabilmeyi beceriyorlarsa ne yapıyorlar? Dünya dalma şampiyonu, serbest dalma şampiyonu. Vay be! yüz metre aşağıya serbest daldı. Sırtında sanki on tane tır var gibi bir basınç altında ölmeden daldı. Vay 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 vay. Bu size anlatmaya çalışacağım Üsküdarlı Aşki'nin adı İlyas Çelebi. Şimdi bunların yani Kanuni devrindeki geçen Çelebiler Mevlana Hazretlerinin soyundan gelenler olma ihtimali kuvvetli görünüyor. Osmanlı ona hürmeten Çelebi demiş. Öyle biri mi bilmiyorum. Babası Yeniçeriydi. Asker. İyi de yani Yeniçeriler evlenir miydi? E, evlenirdi tabii canım. De yani ocaktaki işi bittikten sonra evlenirdi. otuz yaş değil miydi? otuza kadar zımba gibi asker. E, on dört yaşında girmişsin. on altı daha otuz, on altı sene dağdan dağa koşmuşsun. Yeter be ya. Kendisi de babasının mesleğine girdi. Hem şair hem de asker. Kanuni Sultan Süleyman Han devrinde asker olmak demek, şöyle neredeyse İran dahil Orta Asya doğru yerlerde ayaklarının izi olması demek, efendim neredeyse Viyana'ya kadar olan topraklarda Macaristan dahil izi olan insan demektir. Durdurak yoktu ki. Hatta Kanuni Sultan Süleyman'ın bazı dahili meselelerden evlatlarıyla arasını bozan nifakçılar sebebiyle çok böyle insan olarak üzüldüğü yıllar on yıl kadar sefere çıkmadı. Hastalıklar geldi yakaladı. Ama Estergon, Estergon Kalesi ile ilgili efendim bazı sıkıntılar Macar topraklarında efendim doğunca Zigetvar bölgesinde dedi ki sefere veziri sultanım sıhhatiniz el vermiyor. Siz emir buyursanız da bizler bu vazifeyi yapsak, sizi yormasak olmaz buyurdu. Padişahın ya işte ben çok meşhur oldum, şöhretime zarar gelir falan demiyor. Padişahın düşüncesine bakınız. Hani padişahın ağzından çıkanla kelleler havalarda uçuşuyor diye öğrettiydiniz bize ya. Diyor ki tebam beni hep ordumun başında gördü.
Eğer bir orduyu gönderir de başında olmazsam tevam çok üzülür. Demek ki memlekette büyük sıkıntı var der. Meyus olurlar. Saadetleri gölgelenir. Ben de geleceğim. Ama efendim uzun bir yol Zigetvar'a kadar. Neredeyse iki bin kilometre var. Olsun buyuruyor. Gittiğimiz kadar. Nerede ecel gelirse ona razıyız. Ayakta duramayacak vaziyette olan, at üstünde duramayacak vaziyette olan Kanuni Sultan Süleyman Han, vefatından on sene öncesinden başlayarak sefere gidememiş olan insan, o hasta bedenle ki Zigetvar Kalesi düştüğünde şehit oldu. Yani çarpışma devam ederken şehit oldu. Baygınlıklar geçiriyordu. Bu ocağa yanasıca kale daha düşmedi mi diye ateşler içinde sayıklıyordu. Bir lider budur. Bu lideri bu hale getiren de ilimdir. Bu lideri yetiştiren de ilim adamıdır kıymetli dinleyenlerim. Padişahın oğlu olsun, efendim köylünün oğlu olsun, filanın falan oğlu, hiç mühim değil. Mesele sen nerede yetiştirdin arkadaş? Nerede yetiştirdin? Filan yerde. Kimdi bunun bahçıvanı? Ha, oysa tamam. İlim adamlığı bu kadar mühimdir. Şimdi, şimdi, şimdi ilim adamlarına, işte öğretmenlerimize mesela bir baş öğretmenlik meselesi getirildi. Bu baş öğretmenlikteki özelliklerden biri de mesleğindeki en önemli özellik, mesleğindeki insan yetiştirmedeki başarılarıdır. Dedik ama bayağı da zamanı geçirdik. İnşallah bundan sonraki programda, bundan sonraki haftaya yani nasip olursa beraber olmak ümidiyle hoşça kalınız efendim.
İlimden Medeniyete.